Ben e, milletlik vasfımızı maalesef kaybettiğimize inanıyorum. Horasan'dan gelen Hacı Bektaş'ın attığı maya tükendi. Daha tutmuyor. Ne zaman biz Hacı Bektaş'ın o mana dolu birliğini kaybettik, hakikaten millet olma vasfımız da elimizden çıktı. Halk kimdir? Arkadaşlar, Rum halktır. Çerkez halktır. Türk halktır. Kürt halktır. Boşnak halktır. Süryani halktır. Keldani halk. Hepsi, yani bütün bu şeyler, etnik gruplar halk gruplarıdır. Bak Hacı Bektaş'taki muazzam engin ruha La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediler, bir millet oldular. Adına Türk milleti dedi. Millet bu. Bütün bu ayrımlar kalktı, Türk milleti ortaya çıktı. Şimdi Türk milleti olmak istiyor muyuz? E canım, biz kafayı değiştiremeyiz, etimizi <laughs> değiştiremeyiz, kemiğimizi değiştiremeyiz. Kelime-i şehadet, kelime-i tevhidle o millet olacağız. Onu olduğumuz gün Türkiye'de vallahi de billahi de birliğin mayası atılacak, eski günler yaşanacaktır. Çıkış yolu budur. Bunun dışında kimse bir yol aramasın. Kendini kandırır.